Gerçekleri konuşalım. Mart 2025. Dünya Gazze'de kanlı bir çatışmanın eşiğine sürüklenirken Türkiye'de başka bir cephe açılıyordu. Bu cephenin adı İstanbul. Hedef Ekrem İmamoğlu. 16 Mart'ta Cumhurbaşkanı Erdoğan ile Donald Trump arasında sessiz sedasız bir telefon görüşmesi gerçekleşti. Bu görüşme kamuoyuna müttefikler arası rutin bir temas olarak duyuruldu. Ama birkaç gün sonra yaşananlar bu görüşmenin sıradan olmadığını gösterdi.
ומכאן ואילך, משא ומתן יתנהל רק תחת אש. ואני רוצה להבטיח לכם, אני רוצה להבטיח לו.
18 Mart'ta İstanbul Üniversitesi, İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu'nun diplomasını iptal etti.
Bu ülkede herkesin kazanılmış tüm hakları tehlike altındadır. Herkesin elinden her şeyi alabilirler. Malını, mülkünü, mülkiyet hakkı, eğitim hakkı, seçilme hakkı, seçme hakkı, her şeyi elinizden alabilirler. Tek meşruiyet var, o da milletin gücünün ortaya çıkması.
Bu karar ne akademikti, ne hukuki, siyasi bir zemin hazırlığıydı. Ertesi gün 19 Mart'ta İmamoğlu gözaltına alındı.
Büyük bir zorbalıkla karşı karşıyayız ama yılmayacağımı bilmenizi istiyorum. Hepinizi çok seviyorum. Ben kendimi milletime emanet ediyorum. Dimdik ayakta olacağımı bütün milletim bilsin. O kişiye ve onun bütün bu süreci aparat gibi kullanan aklıyla mücadeleye devam edeceğim.
Burası bir dönüm noktasıydı. Çünkü Ekrem İmamoğlu yalnızca bir belediye başkanı değildi. O, sandıktan çıkan, halkın iradesiyle yükselen, kimseden icazet almadan yol yürüyen milli bir siyasetçiydi. Ne Washington'un tercihi, ne Brüksel'in adayıydı ve işte bu yüzden susturulmak istendi.
Her şey güzel olacak. Kendinize iyi bakın.
ABD'nin Orta Doğu özel temsilcisi Steven Witkoff, Trump-Erdoğan görüşmesini dönüştürücü olarak nitelendirirken Türkiye'den pozitif haberler geliyor diyordu.
The president had a great conversation with Erdogan a couple of days ago. Really transformational, I would describe it. I mean, I think it's gone, there's some good coming. There's just a lot of good positive news coming out of Turkey right now as a result of that conversation. So I think you'll see that in the reporting in the coming days.
Good.
Bu sözler Ekrem İmamoğlu'nun tutuklandığı günlerde sarf edildi. Neyin pozitif olduğu sorusunu sorma zamanı gelmişti.
ABD Dışişleri Bakanı Marco Rubio, İmamoğlu'nun tutuklanmasına ilişkin uzun süredir devam eden bir yolsuzluk dosyası olduğunu öne sürdü. Aynı günlerde Trump'ın Türkiye'ye ithalat tarifelerini düşürdüğü açıklandı. İmamoğlu tutuklandı, Washington tarifeleri düşürdü. Bu bir denk geliş değil, bir anlaşmanın sonucuydu. İmamoğlu, Washington'ın kurduğu düzene aykırıydı. Erdoğan ile Trump arasında yapılan bu örtülü mutabakat, Erdoğan'ın rakipsiz kalmasını, ABD'nin ise bölgedeki çıkarlarını garanti altına almasını sağlıyordu. Bir tür sessiz ortaklık kurulmuştu. Sen içeride muhalefeti tasfiye et, biz dışarıda seni görmezden gelelim.
And look at these people, how nice they are. Look at them. They're so easy to deal with. Look at them.
Not a coincidence that the decision to throw the opposition leader in jail was made right after a phone call with Donald Trump, likely endorsed and greenlit by Donald Trump.
President Erdogan recently arrested his major political rival, the mayor of Istanbul. Thousands and thousands of people have taken to the streets, over 2,000 Turks detained there.
Bu kumpas sadece bir siyasetçiyi hedef almadı. Türkiye'de halkın iradesini, seçim sandığını ve en önemlisi milli duruşu hedef aldı. Ekrem İmamoğlu, Amerika'nın değil Anadolu'nun evladıydı. Bu yüzden susturulmak istendi. 7 Nisan'da Trump, Netanyahu ile yaptığı basın toplantısında "Erdoğan'ı seviyorum, o da beni seviyor" diyordu.
And I happen to like him, and he likes me, and I know the press will get very angry. He likes Erdogan, but I do, and he likes me, and we've never had a problem.
Açık bir mesajdı bu. Erdoğan ve Trump yalnızca lider değil, ortak çıkarların temsilcileriydi artık. Ve bu ortaklıkta İmamoğlu'na yer yoktu. 8 Nisan'da Erdoğan, muhalefet soruşturmayı engellemeye çalışıyor dedi. Oysa gerçek tüm dünyanın gözleri önündeydi. Bu bir yargı süreci değil, siyasi bir operasyondur. Bu, halkın seçtiği bir liderin kumpasla tasfiyesi projesidir. Ve şimdi elimizde net bir tablo var. Bir yanda ABD ile uyumlu çalışan bir iktidar, diğer yanda bağımsız duran, kimseye boyun eğmeyen bir muhalefet lideri ve bu liderin başına örülen organize, dış bağlantılı bir kumpas. Burası İstanbul, burası Türkiye. Bu sadece bir şehir savaşı değil. Bu milli irade ile dış güdümlü vesayet arasındaki mücadelenin en açık sahnesi. Ve şimdi biz tüm bu perdeleri bir kenara bırakıyoruz. Gerçekleri konuşalım.
Yolumuz uzun, heyecanımız yüksek, gençliğimiz var, gençliğimiz var.